Domates. Domates. Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor.
Merhabalar. Şimdi bugün acayip güzel ve acayip kolay bir domates çorbası yapacağız. Domates çorbasını hiç süzmeyeceğiz. Direkt blenderda bitireceğiz. İçine çok güzel aromalarımız var. Sarımsağımız var. Hatta sarımsak biraz bol. Çok güzel fesleğenimiz var. Böyle bi'tutam kadar da taze kekiğimiz var. Şimdi ilk önce ne yapacağız? Bunların kafalarını bir ilk önce çıkarıyoruz. 3 domatesimizin de içini çıkarttık. Bir yaprak fesleğen. Olduğu gibi içine. Bayağı tıkıştıracaksınız içine yani. Şimdi burada sarımsakları biraz daha aroma versin diye ilk önce şöyle bıçağımın sırtıyla birazcık ezip bu da içine. Görüyorsunuz. Kekikleri de içine doğru şöyle bırakıyorum. Şimdi burada çok güzel bir şekilde zeytinyağlayacağız. Bunlar birazdan 185 derecede fırına girecekler. Tuzunu, karabiberini. Domateslerimiz rostolanacak. Yaklaşık 15 dakika kadar kabuklarıyla birlikte hiçbir şekilde kabuğunu ayıklamadan olduğu gibi çıkar çıkmaz direkt bunları rondoya atacağız. Buradaki pişirme sıvımızı ben tavuk suyu yaptım. Ne kadar tavuk suyu? 500 ml kullanıyorum. 500 ml yetmediği zaman ve elinizde yeteri kadar tavuk suyunuz kalmazsa sıcak su ekleyebilirsiniz. Sıcak su da aynı görevi görecek. Şimdi bunları biz fırına alıyoruz ve pişiriyoruz. Domateslerimiz pişti. Şimdi onları fırından alıyoruz. Evet. Domateslerimiz yumuşacık oldu. Kabuğunu hiçbir şekilde ayırmıyorum. İçindeki hiçbir şey çıkartmıyorum. Olduğu gibi blender atıyorum. Tepsinin içine akmış olan suyu da blender atıyorum. En değerli yer orası. Lezzetin en güzel yoğunlaştığı yer orası. Şimdi bunları teker teker blender alacağız. Evet, içindeki sıvıyı da aldık. Şimdi bu noktada birazcık tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Burada da kontrollü gitmekte fayda var. Yani şöyle, ilk önce bir çekelim bakalım kıvamı ne olacak. Çünkü domates içerisindeki sıvıyı da bırakacak. Evet, şimdi domates çorbamız hazır, çektik. Pürüzsüz hale geldi. Bunu istiyorsanız süzerek de kullanabilirsiniz. Makineniz yeteri kadar kuvvetli değilse bir tadına bakalım şöyle bir. Muhteşem.